Meclis bayram sonrası çalışmaya başlayacak. Yoğun mesai var. Öncelikli gündem maddelerinin ayrıntılarını ise İlter Yeşiltaş anlatıyor. İlter.
Merve Tepe, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu ve komisyonlar önümüzdeki hafta Salı günü itibariyle çalışmalarına kaldığı yerden devam edecek ve Temmuz sonuna kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yoğun mesai sürecek. Tabii öncelikli gündem başlıkları var. Önemli kanun teklifleri gündeme gelecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. O tekliflerin başında şüphesiz kripto piyasasına düzenleme getiren yasa teklifi geliyor. Düzenlemeli hizmet sağlayıcılar için sermaye şartı getirilecek. Hem yatırımcı korunacak hem de hizmet veren firmalara bir dizi yaptırım getirilecek. Kripto para kullanıcılarıyla ilişkilerin nasıl kurulacağı ve kimlik tespitinin nasıl yapılacağı da yine bu yasayla düzenlenmiş olacak. Düzenlemeye göre hizmet sağlayıcı kuruluş ve faaliyetler için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin alınması gerekecek. Kripto varlıkların ihracı, satışı ve dağıtımı için de S P K'ya yetki verilecek. Tüm transfer işlemleri kayıt altına alınmış olacak. Sermaye piyasalarında on iki milyon kişinin bakiyeli hesabının bulunduğu ifade ediliyor. Düzenlemeyle piyasa dolandırıcılığı ve piyasa bozucu eylemlerle bilgi suistimalinin cezaları da belirlenecek. Piyasa bozucu eylemler kapsamında iki yüz kırk altı bin lirayla altı milyon lira arasında idari para cezası uygulanacak. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dokuzuncu yargı paketinin de sunulması bekleniyor önümüzdeki haftalarda. Paketteki casusluk tarifi değişecek. Halen adi suç olarak tanımlanan adam kaçırma, belge bilgi toplama başka bir ülke adına yapılırsa bu casusluk sayılacak. Suçu milli güvenlik açısından stratejik noktada görev yapan işlerse eğer cezası katlanıyor. Ve bir diğer önemli kanun teklifi ise Öğretmenlik Meslek Kanunu. Bu kapsamda bu yasama yılında da Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun çıkması bekleniyor. otuz sekiz maddelik bir kanun teklifi üzerinde çalışmaların yapıldığını biliyoruz. Buna göre öğretmenlere karşı işlenen suçlarda cezalar artırılacak. Derslerin ortalaması atamaya esas alınacak. Aday öğretmenler hizmet içi eğitim alacak gibi e, bu şekilde maddeler yer alıyor Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda. Bir de tabii ki ekonomi paketiyle ilgili de bir çalışma var. Bu çalışmalar da tamamlandıktan sonra önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulması bekleniyor. Dediğimiz gibi önümüzde bir, bir buçuk aylık bir yoğun mesai olacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bu saymış olduğumuz kanun teklifleri de kanunlaşacak. Biz de takip edip e, ayrıntılarını aktarmayı sürdüreceğiz Merve Tepe.